Evet. Bugün sesli bir kayıt yapayım dedim. Hazır. Herhangi bir dış ses yokken yakınımda. Ne yapıyoruz? Oyunla çok ilgilenemiyorum açıkçası. Günlük ve aylık, haftalık görevleri yapmaya çalışıyorum sadece. Haliyle de gelişme yavaş oluyor. Gelişmeyi hızlandıracak bir karakter de düşmedi henüz. Böyle olunca da sabredeceğiz. Yapacak başka bir şey yok. Belki diğer hesapları bırakıp buna odaklanırım sadece. O durumda farklı şeyler olması da mümkün. Ama şu an için durum bu. KVK olduğu için açıyorum bunları. Kişisel miydi değil miydi hatırlamıyorum ama zaten şimdiden iyi puan yaptım sanki. Evet. KVK için yeterince puan yaptım diye düşünüyorum. Bakarız ona. Günlük görevleri bitireyim. Oyunun sesi normal mi kısık mı farkında değilim açıkçası. Şu an biraz bilgisayarın sesi kısık. Onu biraz arttırayım.
Şampiyonun seviyesini yükselteceğiz. Şöyle yapalım. Bir tane mavi yükseltelim. Marketten satın alacak taş yok. O zaman şu adamdan almak mantıklı. Hızlı olması için burada yapıyorum. Yani Ninja ile burası olabildiğince hızlı, 9 saniyede falan bitiyor. Böylece günlük şu an 15-20'lerde yapmam lazım ki ay sonuna doğru ya da yapamadığım günlerde olacaktır mutlaka. Ay sonunda sıkıntı yaşamayalım. Yani neden oyunla yeterince zaman geçiremiyorum? Onu da anlatayım. Biraz yoğun bir tempoda çalışıyorum ben. İşim hem dışarıda olmayı gerektiriyor hem de gelip bilgisayar başında rapor yazmamı gerektiriyor. İkisi birden olduğu için bu tempoya yetişmekte bazen zorlanıyorum. Haliyle başka şeyler ayıracak zaman pek kalmıyor. Yoksa aklımda sadece raid değil, farklı oyun videoları çekmek de var. Ama şu an için bunu başaramıyorum. Gelecekte daha fazla zamanım olduğu günlerde bunu da yapacağımı düşünüyorum. Şu an saymıyorum bu arada. Ama tahminim 7-8 oldu sanırım. Yani bir 10 tane daha yapsam bugün için yeterli olacaktır.
Kaç oldu? Gene saymadım ki. 10 tane daha yapayım dedim ama. Neyse, yeterli olmuştur herhalde bu kadar. Aylıkta durumumuza bakalım. 106'yı gelmişiz ki daha 6. gündeyiz. İyi bence. Gayet iyi. Aa, oldu. Hayret bir şey. Dur, yanlış şeye tıkladım. Ben de şaşırdım buna. Evet. Günlük görev bitti. Haftalıkta yapacak bir şey yok. Aylıkta yapacak bir şey yok şu an için. Bakalım KVK'da ne durumdayız? O bayağı öndeyiz 73 puanla. Tabii çok komik puanlar bunlar gelişmiş oyuncular için ama bu seviyelerde durum böyle yani. Yapacak bir şey yok. Ben de 12.000'le en çok puan toplayan ikinci kişi olmuşum klanda. Yanlışlıkla şeyi doldurdum ama şu an harcayamayacağım. Evet, bugünlük bu kadar yeterli bence. Günlük görevleri yaptım. Gelişmiş görevleri şu an için yapmıyorum. Bunlara da bakmıyorum. Bunlar daha sonra yapacağım şeyler. Bu şekilde 6 ayı doldurduk. Daha da gideceğiz. Bakalım nereye kadar gidecek. Hep beraber göreceğiz. İzleyen olduysa teşekkür ediyorum.